Herkese selamlar. yirmi Kasım Perşembe'den itibaren A yüz bir mağazalarımızda indirimli ürünler. Saklama kabı dörtlü set yüz yetmiş dokuz lira. Saklama kabı üçlü set yetmiş dört lira elli kuruş. Besleme kutusu yirmi dokuz lira elli kuruş. Besleme kutusu seksen dokuz lira elli kuruş. Mısır kutusu yirmi dokuz lira elli kuruş. Emaye fırın tepsi çeşitleri yüz altmış dokuz lira. beş bölmeli saklama kabı kırk dokuz lira elli kuruş. Saklama kabı dokuz lira elli kuruş. Contalı kilitli saklama kabı otuz dört lira elli kuruş. Kapaklı kek fanosu seksen dokuz lira elli kuruş. Esnek kapaklı saklama kabı kırk dokuz lira elli kuruş. Süzgeçli kesim panosu kırk dokuz lira elli kuruş. Mini süzgeç on beş lira. İkili süzgeç seksen dört lira elli kuruş. Katlanabilir çok amaçlı ahşap tepsi iki yüz kırk dokuz lira. üç katlı tekerlekli raf yüz doksan dokuz lira. Deterjan hazneli süngerli bulaşık bulaşıklık altmış dört lira elli kuruş. Standlı sıvı sabunluk seti ikili iki yüz kırk dokuz lira. İki katlı patates ve soğan sepeti dört yüz doksan dokuz lira. Kare tepsi elli dokuz lira elli kuruş. Oval tepsi elli dokuz lira elli kuruş. Seramik basık tencere beş yüz doksan dokuz lira. Seramik tava yirmi altı santim üç yüz doksan dokuz lira. Seramik kapaklı sahan yirmi santim üç yüz doksan dokuz lira. Emaye derin tencere üç yüz doksan dokuz lira. Emaye bakraç üç yüz doksan dokuz lira. Emaye derin tencere üç yüz elli dokuz lira. Bambu kapaklı cam baharatlık üçlü set yüz kırk dokuz lira. Bambu sunum tahtası yüz yetmiş dokuz lira. Ayak, ayaklı cam sunum kasesi yüz yirmi dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat line yağlık iki yüz kırk dokuz lira.